Konuşmalarını yapmak üzere Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın İsmail Başaran Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam. Televizyon sonra Sinevizyon unuttuk hocam da konuşma yapın ondan sonra. Şimdi biraz. Bundan sonra bir sinevizyon gösterisi ondan sonra.
Sayın Müşavirim, değerli müftüm, din görevlisi arkadaşlarım, değerli katılımcılar, değerli misafirler. Sözüme başlarken ben burada kendimi evimde hissediyorum. Arkadaşlarım şahittirler, Hurşit Bey ve din görevlisi arkadaşımız. Ee, kaç defa geldiğimi ben unuttum yani sayısını bilmiyorum buraya kaç defa geldiğimi. Ee, tabii bunu şunun için buradaki dostlarımız güzel bir girişimde bulundular. Dedik ki şöyle bir hedef koyduk kendimize ilk geldiğimizde. Hiçbir camimiz kirada olmayacak Danimarka'da. Camide yani kirada olan hiçbir camimiz bulunmayacak şeklinde bir hedef koyduk elhamdülillah. O hedefi tutturduk. Şükürler olsun. Bu e, sadece bizim değil tüm sizlerin başarısı. Sizler bize destek vermeseydiniz bu mekanları alamazdık. Bu mekanları açamazdık. Bu mekanları ayakta tutamazdık. O yüzden özellikle başta Başkanımız Hurşit Bey, din görevlimiz, yönetim kurulu ve buradaki kardeşlerimize, cemaatimize gösterdikleri bu özveriden dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle şu anda hacda olan Hüseyin kardeşimiz, inşaat işleriyle meşgul olan Hüseyin kardeşimize, Kadir abimize, en, en son burada geldiğimde camide çalışırken gördüğüm Kadir abimize, Afyonlu değil mi Kadir abi? Afyonlu. O da hemşeriniz Sayın Müftü. Hacda. E, onlara da burada bir kadir şinaslık gösterelim. Allah razı olsun. Onların da analım. Hepsini ben arkadaşlarımızın, cemaatimizin isimlerini bilemeyebilirim. Kusura bakmasınlar. Burada vatanımızın, memleketimizin her diyarından, her bölgesinden kıymetli, değerli insanlarımız var. Onlar bu işe gönül vermişler. Diyorlar ki, demek istiyorlar ki biraz önce güzel Arif Nihat Asya'nın şiirini okudu Necdet Hoca. Bu minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım diye dua ediyor Arif Nihat Asya. Biz de dua ediyoruz. Haz, aynı Hazreti İbrahim'in yaptığı dua gibi. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Diyoruz ki ya Rabbi sen bizim nesillerimizi ezansız bırakma. Sen bizim nesillerimizi camisiz bırakma. Cemaatsiz bırakma. Hele hele imansız, İslamsız, Kur'ansız hiç bırakma. Onları garip koyma diye dua ediyoruz.
Bu dua çok önemli. Bu duayı hep yapın ama öncelikle üzerinize düşen görevi yapın. Çocuklarınızı yetiştirin, nesillerinizi eğitin. En güzel yapılan şey yatırım nesillere eğitimdir. Verilen eğitimdir. O Çin atasözünü hep her gittiğimiz yerde söylüyoruz. Diyor ki Çin atasözü, eğer planınız bir yıllık ise pirinç ekin. Planınız, ileriye dönük planlarınız on yıllık ise ağaç yetiştirin. Eğer planlarınız yüz yıllık ise, yani asırlık ise nesillerinizi yetiştirin. Çocuklarınızı eğitin. O yüzden bu yerlerin önemi çok önemli. Yani biz sadece cami almıyoruz, biz merkez alıyoruz. Büyük yerler alıyoruz ki içerisinde gençlerimize, çocuklarımıza, bakın bayanlar burada en az erkeklerin yarısı kadar bayanlar da var. Onların da orada bir yeri olsun, bir mekanı olsun, eğleneceği, ibadet edeceği, bir araya geleceği, sosyalleşeceği mekanları olsun. Onun için büyük yerler alıyoruz. Bazen diyorlar ki hocam burası çok büyük değil mi? Vakıf binası aldık. üç bin metrekare kapalı alanı var. bin küsür metre deposu var. dört dönüm civarında park alanı var. Hocam burası büyük değil mi dediler cemaatimiz. Dedik ki burası siz niye şu an için düşünüyorsunuz? kırk sene önce geldiğinizde iki bin kişi vardı burada yetmişli yıllarda. Şimdi altmış beş bin kişi var. on sene sonra yüz bin kişi olacak. Buradaki Türklerin nüfusu. Ona göre hesap edin. Bu insanlara her yer lazım. Yani sadece cami değil, kültür merkezi lazım. Konferans verecek yerler lazım. Toplanacağı yerler lazım. İftar vereceği yerler lazım. Gençler için sınıf lazım. Gençlerin Türkçe öğreneceği yerler lazım. İşte burada folklor öğreneceği sınıfları, salonları lazım. Müzik derslerinin verileceği yerler lazım. Onun için böyle bu mekanları büyük tutmaya çalışıyoruz ki herkesin orada istifade edeceği yerler olsun. Ben e, sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Buradaki arkadaşlarımızı tebrik ediyorum, kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Nice e, inşallah yıllarda buralarda, buralarda güzel hizmetler verilir. Gençlerimiz, çocuklarımız burada öğrenir kültürünü, dinini.
Özellikle genç kardeşlerimiz, şöyle bir ben şey söylemiştim Kopenhag'da, dedim ki gençlerimiz eğer kendi aralarında mesajlaşırken, kendi aralarında telefonla konuşurken ya bizim camide buluşalım veya bizim mekanda buluşalım diyorsa hafta sonu, o zaman bu mekanlar kendi görevini, bizatihi vazifesini yapmıştır demektir diye hep bunu e, önceledik, söyledik. Hatta hatta bazen emniyet müşavirimiz buradalar, bazen der ki hocam e, buralara daha fazla aktiviteler yapılsın, işte saz çalınsın, söz çalınsın, halk müziği olsun, folklor olsun. Bunları hep istiyoruz. Bunlar olması gereken. Siz gence direkt delikanlıya gel oğlum hadi namaza gidiyoruz deseniz belki gelmez. Ama gel bak orada folklor var, İşte bağlama öğreneceksin deseniz daha kolay genci delikanlıyı getirirsiniz. O yüzden bunlar önemli. Bunları önemsiyoruz. E, bu vesileyle ben e, artık on gün içinde ayrılıyorum Danimarka'dan. Ay sonunda görevim bitti. Dört yılı doldurdum. Ne çabuk geçti. Yani bu ay, aylar, yıllar, günler koşturarak geçti. Müftüme de söyledim. Dedim ki herhalde yanlış olmasın ama Danimarka'da bulunduğumuz yıllarda bir yüz bin, dört yılda yüz bin kilometre yapmışızdır diye tahmin ediyorum. Tabii bu boşa değil. Sizler için, Allah için dönen tekerler eskisin dedik. Efendim benzinler gitsin ama yeter ki bir iş ortaya çıksın. Güzellikler ortaya çıksın. Bu sefer bu vesileyle de sizleri e, tekrar saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Siz bizim vatanımızın, Anadolu'muzun emanetisiniz bizlere. Öyle görüyoruz sizleri. Hizmet edilmesi gerekiyor, yapılması gerekiyor. Bunları da e, dolu dolu dört yıl içerisinde bu yılları yaşadığıma inanıyorum. Sizlere e, hakkınızı helal edin diyorum. E, ben benden yana da helal olsun. Biz Allah rızası için geride herhalde şöyle derseniz yeter. Allah razı olsun. Bir İsmail hocamız vardı. İşte Balıkesirliydi. Buralara geldi, bizleri yalnız koymadı. Bizimle ilgilendi. Bir cümle. Bu benim dede ve baba mesleğim, şu yaptığım meslek. Babam benim din görevlisiydi, hocaydı. Dedem de hocaydı. Bu mesleği severek yaptık.
Aşk ile yaptık, kalpten gelerek yaptık, yüksünmedik. Kapımızı açık tuttuk hem müşavirlikte hem vakıfta. Ki gelen vatandaşımız kapılı, kapıyı kapalı görüp de bırakıp gitmesin diye bu şekilde hizmet etmeye çalıştık. Ben sözlerimi uzattım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
İsmail hocamıza çok teşekkür ediyoruz.